Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir challenge yapacağız. Oyunu kılıç kullanmadan bitirmeye çalışacağız, kazanmaya çalışacağız. Kılıcımızı şöyle atalım. Yani bayağı bir zor olacak. İnşallah yapabiliriz. Hemen şu şekilde yükselelim hemen. Nasıl yapalım? Onu bekleyelim. Şöyle yandan atsak. Ee, bu bayağı zor olacak bugün ya. Bakalım kazanabilecek miyiz? İkinci parttan devam ediyoruz. Bakalım bu seferki kazanabilecek miyiz? Yani şimdi sadece yandaki adamı elesem ortası var, şeyi var. Kenardan falan geliyorlar. Her şekilde zor olacak. Hadi be ya. Canım azdı. Neyse. Ee, ne yapalım? Aslında şöyle altın biriktirsem de acaba savurma çubuğu mu alsam? Evet, üstüme atlayabilir. Benim base'e de atlayabilir. Benim base'e atlarsa daha sıkıntı.
Mesela bunu öldürdük. Şu kenardaki adamı elesem yedi oldu. sekiz oldu. Birazcık daha oyalasak onu. on olana kadar. Bir de adam hızlı geldi. O yüzden elma yiyor. Arkadaş nerede olduğu belli değil. Aha gittik. Evet, bu sefer taktiği değiştiriyorum. Yani yanımıza daha kötü oynayan birisi gelse İnşallah kötü gelir. Bu sefer savunma yapacağım. Hmm. Şimdi on ikiye direkt karşıya gideceğim ha. Kill alacağım. Hemen şöyle. O da gelmiyor zaten. üç beş oldu. Yavaştan yolu çeksek mi ki? Geliyor şu anda da. Aşağıdan gelmesi çok iyi oldu. Beyze mi kaçsak? Ne yapsak? Allah kahretsin ya. Böyle gelsin belki atarız. Bir. Ya da geldi sen boş ver. O şeyden alalım. Zırh falan yapabilirsek onu yapalım. Biri mi geldi lan? Şey gördüm sanki şurada.
Ama bu savurma çubuğu galiba şey öldüğünde yok oluyor. Öyle şey olursa kötü. Ya oktan aldım. Ok. Elim çarptı, ok aldım ya. Hani team'di lan? Niye geliyor? Uf. Kazman yoksa boşa geldi. Ya ama böyle olmaz ki ya. Çok zor bir challenge seçmişiz ya. Evet arkadaşlar, diğer elle devam ediyoruz. Bu challenge bayağı zormuş. O yüzden yanındaki adam bile eleyemiyoruz. Düşemiyor, düşüremiyorum ki adamı. Adamı falan düşürebilsek bu sefer daha da farklı bir taktik uygulayacağım. Benim yanımda adam yok büyük ihtimalle. Sadece Mami var. Ama Mami gelmiyor. Neyse, gelmez. Nasıl bir şey yapacağız? Ha, o kırmızı da hemen elemiş adam ya. Bunda ben savaşırsam bu beni eler. Ben o yüzden yani o sarıya yapma, lütfen yapma sarı. Sarı lütfen yapma. Adama bak ya. İnsan fırını falan da alır. Ya o sıçrama çubuğu falan işe yaramıyor. Ben onu almayacağım ya. Uçurma çubuğu işe yaramıyor. Yanlışlıkla bunu da aldık ama. Ortaya al dedim, ne güzel.
Sarı kırıyor zaten. Ne basalım? Koruma basacağım. Bir de acele basalım. Ne alalım? Baltayı alalım. Olur olmaz. beş. Tamam, bunlar daha var. Buna ne yapabiliriz? otuz saniyesi var. Bekleyelim azıcık da. Sıçrama alalım. O dört tane sıçrama tamam. Lan kırmızı ikimizi de kırdı. Gerçi beni sarı kırdı. Adamı kırdı kırmızı. Şimdi ilk elenen oldu. Ama bu taktik daha çok iş gördü ya. Direkt saldırmak ya da defans yapmaktan daha çok iş gördü. Şu an Turkuaz'la birebiriz.
Kaç? on iki tane var. Ne alsak? Yay almak istiyorum ama nasıl bir taktik uygulasak? Aha, kazandık lan. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.